Fal baktırmanın bir başka sebebi de aslında orada söylenenlere inanmaktan çok bir destek arayışıdır. Yani birçok insan geleceği öğrenmek için değil de kendini biraz daha iyi hissetmek için falcıya gidiyor. Çünkü bazen yakın bir arkadaşımızın "Ya bak merak etme, her şey yoluna girecek" demesiyle rahatlamayız. Ama hiç tanımadığımız birinin işte kartlara veya ne bileyim kahve telvelerine bakarak aynı cümleyi söylemesi çok daha güçlü bir etki yaratır bizde. Bunun da sebebi beynimizin otorite ve sembollere karşı daha hassas olmasıdır. İşte kartlar, taşlar, semboller, bunların hepsi bilinçaltımızda özel bir bilgi çağrışımı yaratır bizde. Dolayısıyla da bir yabancı bu sembollere bakarak bize olumlu bir şeyler söylediğinde "Aa bak bu işte benim hakkımda gerçekten bir şey biliyor. Kesin onun söylediği doğru çıkacak" duygusuna kapılırız. Ayrıca bu durum psikolojide duygusal regülasyon olarak da adlandırılıyor. Yani hem olumsuz duygularımızı yatıştırmak hem de biraz olsun moralimizi, motivasyonumuzu toparlamak için dışarıdan gelen bir desteğe başvururuz. Bir falcının ya da bir tarotçunun işte "Yolun açık, güzel günler <laughs> seni bekliyor" demesi o anda bize bir nevi psikolojik bir tampon etkisi yaratır. Aslında burada aranan şey ne biliyor musun? Bir kehanet değil, rahatlatan bir ses. Birinin bizi gördüğünü, işte anladığını hissetmektir. Bu nedenle de pek çok kişi falın gerçek olup olmadığını sorgulamaz bile. Önemli olan ne biliyor musun? O an için içini biraz olsun rahatlatan, işte yükünü hafifleten bir cümle duymaktır.